Merhaba, kanalıma hoş geldin. Ben Esra. Bugün seninle bu görüntüsü muhteşem olan ve yapımı da çok kolay olan, lezzetiyle de seni mutlu edecek çok güzel bir poğaça yapacağız. Bu poğaçayı yaptıktan sonra birçok kişi nasıl yaptığını soracak. Çünkü gerçekten kıvamı da çok güzel ama görüntüsü ekstra ekstra güzel. Tadını da beğeneceğine eminim. Öncelikle bütün sıvı malzemeleri kaba alıyorum ve bütün malzemeleri aşağıya gramaj veya ölçü olarak yazıyor olacağım. Eğer kanalıma abone değilsen abone olmayı, videomu beğenmeyi ve herhangi bir arkadaşının beğeneceğini düşünüyorsan ona göndermeyi de ihmal etme lütfen. Bütün sıvıları kaba aldım. Üzerine şeker ve e, tuzu ekleyeceğim. Daha sonra da unu yavaş yavaş ekleyip yumuşaktan bir tık daha e, koyu bir hamur yoğuracağım. Kulak memesi kıvamında olması yeterlidir. Ama çok cıvık olmamalı ki yaparken şekli bozulmasın. Hamuru iyice yoğurup güzelce özleştiğine emin olduktan sonra on iki tane bezeye böleceğim ve bezelerin hepsini kaba alıp üzerini kapatacağım. Daha sonra hepsine şekil verme kısmına geçeceğiz. Bu arada eğer kullandığınız tahta benimki gibi kayıyorsa altına ıslak bir bez koyarsanız kaymayacaktır. Ben birazdan aklıma gelecek ve koyacağım. Çünkü bazen video çekerken acele ettiğim için çoğu şeyin farkına varamıyorum.
Hazırladığım bezelerin her birini minik bir pasta tabağı büyüklüğünde açacağım ve daha sonra iki tatlı kaşığı kadar sıvı yağ dökeceğim. Eğer tereyağı veya margarin varsa elinizde erimiş, onları da kullanabilirsiniz. Benim buzdolabında çok fazla sert bir yağım vardı. Beklemeye vaktim olmadığı için sıvı yağ kullandım. Ama eğer tereyağı veya margarin kullanırsanız çok daha güzel olacaktır. iki tatlı kaşığı sıvı yağ gezdirdim üzerine ama en kenarlarına bulaştırmamaya çalışın lütfen. Kapatınca zorluk yaşamayalım. Hamuru kafamızda dörde bölüp sadece bir bölümüne peyniri ekliyoruz ve daha sonra tam peynirin yanından kesik atıp ortasına kadar kesiyoruz ve bu şekilde katlıyoruz. Altını da iyice kapatıp e, peynirlerin akmamasını sağlayacağız ve daha sonra yanlamasına uzayan bölümü tekrar biraz daha sıkıştırıp altın daha yuvarlak olmasını sağlıyoruz.
Yumurta sarısı ben kullanıncaya kadar kurumasın diye üzerine bir yemek kaşığı kadar su eklemiştim. Daha sonra üzerine iki tatlı kaşığı kadar da pekmez ekleyip iyice karıştıracağım ve bunları poğaçaların üzerine süreceğim. En son üzerine de iyice susama bulayıp yüz seksen derece fırında altlı üstlü fanlı ayarda iyice kızarıncaya kadar pişireceğim. Fırınınızı iyice ısıtmanız çok önemli. Eğer soğuk fırına atarsanız, e, kabarma geç yaşanacağı için yanlarındaki açıklık olmasını istediğimiz yerler açılmayacaktır. O yüzden fırınınız tam olarak ısınması, e, bu poğaçaya daha iyi kıvam ve lezzet veriyor. yirmi beş dakika kadar bir sürede pişiyor poğaçalarımız. Sonrasında hemen servise hazır edebilirsiniz. İçi tel tel ayrılan çok güzel bir poğaça. Dışının, e, çıtırlığı hafif simidi andırıyor. E, poğaça hamuru olduğu için poğaça lezzetinde ama içine sürdüğümüz yağ sayesinde de tel tel ayrılıp biraz açmayı andırıyor. Üçünün birleşimi gerçekten çok güzel bir lezzet veriyor. Mutlaka denemenizi öneririm. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın ve lütfen takipte kalın. Ve kesinlikle yorum yapıp beğenmeyi de unutmayın. Görüşürüz.